Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, yine her zaman olduğu gibi hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videonun sağ alt köşesindeki bildirim sesini aktif hale getirirseniz de yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Her ne kadar bu aralar çok seyrek video atmış olsam da arkadaşlar bir ay sonra falan normal rutinine geri döneceğiz inşallah. Yaz yoğunluğu ve sıcaktan dolayı, bir takım kendi yoğunluklarımdan dolayı da düzenli video atamıyorum bu aralar. Buna da bir açıklama getirmek istedim. Şimdi gelelim bugünkü modelimize. Bugün mevlüt örtüsü olarak yapmış olduğum modelimi sizlerle paylaşacağım. Namaz başörtüsü, mevlüt başörtüsü olabilir. Sizler hangi amaçla kullanmak isterseniz tabii ki o amaçla kullanın. Beyaz, zemini beyaz pamuklu olan bir başörtü var elimde. Müşterime ait arkadaşlar. Burasındaki makine nakışı da bana ait değil hanımlar. Bu böyle geldi bana. Müşterimin kendi yapmış olduğu makine nakışının üzerine ben de kenar oyalamasını yapıyorum. Pullarla yapacak olduğumuz bir model iki sıradan oluşacak. Modelin yapımında 7 numara şiş misineli şiş kullanıyorum ben. Sizler normal kalemde kullanabilirsiniz. Kalemi böyle doldukça üst sırasında gidin, çıkarttığınız zaman ilmeklerimiz karışma yapıyor arkadaşlar. Beyaz ipliğimiz var ve modelin yapım aşamasında kullanacak olmuş olduğumuz 21 numara tığımız var elimizde. Şöyle kaldığım yere hemen geri döneyim ve sizlere göstereyim. Sonrasında da bitmiş halini göstereceğim. Her iki sırada da pul kullanıyoruz arkadaşlar. İlk sıramızda ilmeklerimizi almadan önce bir tane pul yerleştiriyoruz orta kısmına. Devamında ilmekler alarak ilerliyoruz. Pullarımı da hemen tanıtmak istiyorum sizlere. Şöyle, ben boyut olarak bilmiyorum arkadaşlar, milim olarak. Bazı arkadaşlar bunları milim milim biliyorlar ama ben bilemiyorum. Aldığım yerden de bana milim olarak söylemiyorlar hanımlar. 3 numara diye aldım. Her rengi var bu pulların. İpe dizmiyoruz. Elimizle tek tek alarak yapıyoruz. Hemen modelinde bitmiş halini göstereyim sizlere. Şöyle oldukça göz doldurucu bir model hanımlar. Nakışıyla da güzel uyum sağladı. Şöyle hemen başının tam orta kısmına nakışını yapmışlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Şimdi elimden geldiğince dikkatli bir şekilde sizlere anlatmaya çalışayım modelimi.
Evet hanımlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Sizler tığınızda ipinizi sabitlediniz. İlk köşe başından modelimize başlıyoruz. Ben bu yazmayı uzun dikdörtgen başörtüsü olduğu için 3 kenar yapıyorum. Sizler kare yapıyorsanız ona göre ayarlayın. 3 kenar yaptığım için kısa olan kenarın başlangıcından başladım ama kaldığım yerden anlatıyorum sizlere arkadaşlar. İpimizi tığımızda sabitliyoruz ve bir defa tığımızın üzerine ip alıp herhangi bir tığ battısına girip önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyoruz. İki tane zincir çekiyoruz aralıkta, tığımızın üzerine ip alıyoruz ve sıradaki tığ battıya giriş yapıyoruz. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battıya batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Aralarda hiç boş tığ battı bırakmıyoruz hanımlar ve her defasında ara mesafede iki tane zincir çekiyoruz. Yazmamın tığ battısı da iki zincirle yapıldı hanımlar. Bunu da hatırlatalım. Evet, bu şekilde ilerleyerek tam 14 tane böyle kutucuk yapıyoruz yan yana hanımlar. Ben birazcık ilerlettim ki fazla vakit almasın. Hemen sayıyoruz. Şuradan itibaren, yani başlangıç olarak şu motifi görmeyin. Burayı başlangıç olarak düşünürsek şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane kutucuğumuz geçmiş benimki. Tam 14 tane kutucuk olduğu vakit hanımlar burada pul almamız gerekiyor. Bir tane pul alıyorum ve bakın tığıma böyle taktıktan sonra içerisinden ipimi geçiriyorum, bağlıyorum. Hemen ara kısımdan arkaya çevirip bir zincirle sıkılayıp trabzanın altından girip bir sık iğne yapıyorum. Bu kadar. İki tane zincir çekiyorum ve tığımın üzerine bir defa ip alıp sıradaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Aynı burada yaptığımız gibi bir trabzan daha yapıyoruz. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Çeviriyorum modelimin ters yüzünü. Bakın şurada pul olan trabzana değil, sıradaki devamındaki trabzanın başından sık iğne şeklinde giriyorum ve 9 zincirimi bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum dönüşümü rahatlatmak için, çok ihtiyaç değil, çekmeye de bilirsiniz eliniz bolsa hanımlar. Hemen yapmış olduğumuz 9 zincirli yuvadan bir sık iğne ile giriş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi büyütüyorum. Burada kalem ya da şiş kullanıyorsak arkadaşlar şişimizi 7 numara şiş veya normal bir kurşun kalem. İlmeğimizi uzattık ve şişimize taktık. Yuvamızdan girdik, ipimizin ucunu aldık. 1, 2 zincir çektik, uzattık, şişimize taktık. Tekrar yuvamıza giriş yaptık. İpin ucunu aldık. 1, 2 zincir.
Şişimize taktık. Tekrar aynı yerden girip 2 zincir çekiyoruz. Şişimize takıyoruz. İpimizin ucunu alıyoruz. 2 defa zincir çekip sıkıştırarak şişimize takıyoruz. Bu şekilde 11 tane ilmek alıyoruz arkadaşlar. 11 ilmek oluncaya kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. İpin ucunu aldıktan sonra 2 tane zincir çekiyoruz. Bir tane daha yapalım ve sayalım. Evet. Bakalım. 3, 6, 9, 10, 11. 11 tane olduktan sonra arkadaşlar hemen aynı yerden giriyorum. İpimin ucunu alıyorum. Bir zincir çekiyorum ve trabzanın boşluğundan girdim. Bir sık iğne yaptım. Burada dengeledik. Trabzanımızın seviyesine inmiş olduk bu şekilde. 2 zincir çekip tığın üzerine ip alıp sıradaki tığ battıdan girerek trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Her defasında 2 zincir çekip üçlü trabzan yapıyoruz. Hiç boşluk bırakmıyoruz. Bu şekilde 14 kutucuk oluncaya kadar devam ediyoruz hanımlar. 14. kutuyu yaptığımızda şuradaki orta yuvadaki pulumuzu alıyoruz hanımlar. Boşlukları sayıyorum hanımlar. Boşluk olarak şöyle aradaki boşlukları 1, 2 diye 14. boşluğu bulduğumuzda hemen trabzanın üzerine bir tane pul işleyerek ilk sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. İlmeklerimizi kalem ya da şişimizden çıkartmadan devam ediyoruz arkadaşlar ki bulaşma yapmasın. Üst sırasını yaparken motiflerimizden 2 ya da 3 tane çıkarıp iki parmağımızla bastırıp bozulmaması için sonra pullarımızı işliyoruz. Birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sanırım anlaşılır olmuştur. Bakın şişimde devam ettiriyorum ben. Şöyle hemen ikinci sıramız için de yine kaldığımız yere geri dönelim. Evet hanımlar, kaldığım yere geri döndüm ama sizler nasıl başlayacaksınız o şekilde anlatıyorum yine her zaman olduğu gibi. Benim müşterime ait modelimdi, bitirmeye çalışıyorum.
İkinci sıramız için ipimizi tığımızda sabitledik arkadaşlar. Başlangıç noktası olarak şurada 14 tane kutucuk bırakın demiştim hanımlar. Çok özür diliyorum, yanlış bir bilgi vermiş oldum. Burada 14 tane değil de 7 tane kutucuk yaparak şuradan itibaren başlıyoruz. Yani 7 kutucuk yapıp motifimizi kuruyoruz. 14 değil hanımlar. Hemen bakalım şimdi şöyle sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. kutucuktan gireceğim ben. Bakın 6, yani şurası sizin birinci sıranızın başlangıç bölümü olacak. Buraya üçlü trabzan yaptım. Birinci sıramız şuradan başlamış olacak arkadaşlar. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane kutucuk olması gerekiyor başlangıç aşaması için. Sonrasında şuradaki çok pardon, çok özür diliyorum hanımlar. 8 kutucuk, çok özür diliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kutucuğu yaptığınız vakit pulunuzu işliyorsunuz. O şekilde motifi kuruyoruz arkadaşlar. İkinci sıramız için de yine ilk başlangıçta, yani şuradaki başlangıç yerinden üçlü bir trabzan yaparak modelime başladım. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen tığımın üzerine bir ip alıyorum. Sıradaki trabzanın tepesinden giriyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. İkinci sıramız bu şekilde başlıyor. Arka kısmı unutuyoruz hanımlar. Evet, şimdi devamındaysa 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve şurada şişimizden ilmeklerimizi motif motif çıkartarak ilerliyoruz hanımlar. İlk ilmeğimin içinden girişimi yapıyorum. Bir sık iğne ile girişimi yaptım. Burada bir tane pul alıyoruz. Pullarımızı öncesinde dizmiyoruz hanımlar. Bir pulumu aldım, tığıma taktım. Bir sık iğne ile sabitledim ve arasından geçirdim. Bakın iple tığımın arasından arka tarafa attım. Bir zincirle sıkıladım. Aynı ilmek içerisine girerek bir sık iğne yaptım. İlk pulumuzu bu şekilde işlemiş olduk. Sıradaki ilmeğimizi düzelterek girişimizi yapıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Pulumuzu alıyoruz. Tığımıza takıyoruz ve bir sık iğne ile bağlıyoruz. Tığla ipin arasından geçiriyoruz. Bir zincirle sıkılıyoruz. Aynı ilmek içerisine girerek bir sık iğne yapıyoruz. Sıradaki ilmeğimize geçiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bir tane pul alıyoruz. Pulumuzu tığımıza taktıktan sonra içinden geçip sık iğne ile bağlıyoruz. Ara kısımdan geçiriyoruz. Bir zincirle sıkılıyoruz. Aynı ilmek içerisine girip bir sık iğne yapıyoruz. Sıradaki ilmeğimiz dönme yaptıysa düzeltiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Pulumuzu alıyoruz.
Ve tığımıza takıyoruz. Bir sık iğne ile bağlıyoruz. Aradan geçiriyoruz. Bir zincir çektim ve aynı ilmek içerisinde bir sık iğne ile sabitledim. Tekrar sıradaki ilmeğimin yönünü düzelterek bir sık iğne yaptım. Bir pul aldım. Burada pul istediğiniz boyutta kullanabilirsiniz hanımlar. Benim buradaki işlemem biraz büyük olduğu için büyük pul kullandım. Sizler dilerseniz daha küçük pul kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde bütün ilmeklerimize aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. İlmeklerimizin sırasını karıştırmadan ilerliyoruz. Şöyle bir düzeltelim. Evet. Şimdi çok vaktinizi almamak için hanımlar bakın pulların işleniş şekli bu şekilde. Şimdi ben buradaki ilmekleri tamamlayayım. Şuradaki bağlantı noktasını da sizlere göstermek için devam edelim. Evet hanımlar, 11 ilmeğimiz vardı. 11 ilmeğimize 11 tane pul işleyerek ilmeklerimizi tamamlamış olduk. Şimdi şurada bağlantı noktasında göstermek istiyorum sizlere. Aynı burada olduğu gibi arkadaşlar şuradan şuraya geçişte 4 tane zinciri kullanmıştık. Şimdi yine 4 zincirimizi çekiyoruz. Ve tığın üzerine bir defa ip alıp şuradan itibaren sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 boşlukları sayarak geldim. 6. kutucuğun hemen yanındaki trabzandan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 3 defa da çıktım. 2 tane zincirimi çektim. Sıradaki trabzana giriş yapıyorum. Yine üçlü trabzanımı yapıyorum. Şöyle bir bağlantımız oldu. Ve 4 zincir çekerek şuradaki ilmeklerimizi çıkarıp aynı şekilde devam ettiriyoruz modelimizi hanımlar. Daha fazla ilerletmek istemiyorum. Videom çok uzun olmasın hanımlar. Şimdi kısaca ütüsünü de anlatmak istiyorum sizlere. Bakın şu elimizden çıktığı haliyle hiçbir ütüsü yok arkadaşlar. Şuradaki pullarımız hanımlar alt üst olabiliyorlar. Bunu <clears throat> ütüsünü yaparken arkadaşlar bakın şurada üste gelmiş. Sıralamasını aynı yöne doğru yapıyoruz. Hepsinin sıralamasını aynı yöne doğru düzelttikten sonra ütüsünü ılık ütüyle arkadaşlar, çok fazla çok yüksek ısıya getirmeyin ütünüzü.
Bir anda modeli haşlamayın. Bu el düzenlemesini yaptıktan sonra pullarımızın sıralamasını düzelttikten sonra tersinden ütülüyoruz arkadaşlar. Önce tersinden ütülüyoruz. Şöyle parmağınızın ucuyla şöyle ilmekleri böyle dikelterek ütünüzü içten dışa doğru yapın. Sonrasında da düz kısmına gelin. Yine aynı şekilde ılık ütüyle düz kısmından da ütüleyerek ilerleyin. Şu kısım bakın, şu iki motifimiz ütülü değil arkadaşlar. Hemen ütülü bölüme de geçelim. Şöyle göstereyim sizlere. Hem de köşe dönüş noktasını da göstermek istiyorum sizlere. Bakın burası ütülemiş olduğumuz kısım. Şöyle köşe dönüş noktamıza gelecek olursak da arkadaşlar bakın. Köşe dönüş noktasını denk getirebilmek için hanımlar şurada normalde şu ara mesafede 14 tane kutucuk olurken 14 kutucuk olurken arkadaşlar köşe mesafesine geldiğimizde şöyle tam bu ayarı yapabilmek için burada 14 değil de 13, 12 bırakabilirsiniz şu ara mesafede. Şuradaki mesafeyi de bakın 1, 2, 3, 4, 5. Kutucuğa batmışım ve tam köşe dönüş noktasında aynı kutucuk içerisinde ikişer defa batarak köşe dönüş noktamı bu şekilde sağlamış oldum arkadaşlar. Bakın hiçbir bozukluk yok. Çok güzel oldu. Her iki köşesi de aynı şekilde denk geldi hanımlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Dediğim gibi ütülerken şöyle şu pul sıralamasına da dikkat ediyoruz. Onun haricinde başka bir önemli detayımız model için yok hanımlar. Oldukça göz doldurucu, şıkır şıkır bir model oldu. Pullu modelleri sevenler için çok güzel bir model. Şöyle kendi nakışıyla da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın güzel bir makine nakışının üzerine işlemiş olduğumuz güzel bir pullu model hanımlar. Bu nakış bölümü tam başın orta kısmına gelecek. Tam orta yere yapmışlar nakışı arkadaşlar. Elime bu şekilde benim geldi. Müşterimin özel isteği üzerine yapıyorum bu modeli. Video başında zaten gerekli açıklamaları yapmıştım. Modeli beğenip yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yapın ve de iyi günlerde kullanın hanımlar. Gerçekten güzel, şaşalı bir model. Hem böyle çeyiz bohçalarına, kayınvalide bohçalarına, gelin bohçalarına yakışacak bir model oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Evet hanımlar, böylece bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olduk. İlerleyen zamanlarda daha güzel, daha şık modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.